Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle Hammer'ın e, öğreti videolarının ikinci videosundayız. E, bugün size e, C S G O Hammer'da nasıl kapı yapılır, bu kapıya nasıl buton ek-, eklenir vesaire, dönen kapı nasıl yapılır, bu tarz şeyleri anlatacağım. Şimdi ilk olarak sol üstte gördüğünüz gibi şurada kareler var ve eksi ve artı var. Biz eksiye basıyoruz. Bu, e, koyabileceğimiz karelerin boyutunu ayarlıyor. Mesela şu an tek bir karemiz sekiz olarak gözüküyor. Bunu bir kere kıstığımız zaman bu kare dörde düşüyor. Bir kere daha kısalım ve bir kere daha. Ben bir karelerle çalışmayı daha çok seviyorum. Daha ince işçilik yapabildiğiniz için. E, şimdi bir kare aldıktan sonra bize la-, gerekli olan ilk şey, e, bir kapı. Şöyle bir kapı yapalım ilk önce. Kapımızı nasıl yapalım? Önce düz bir tane kapı. Bu şekilde şuraları ayarlayıp buradan çok büyük olmamalı edebiliriz. Bakalım. Ee, kapımız böyle. Oyun içinde, e, şu şekilde gözükecek. Bu C T arkadaşımız gördüğünüz gibi oyunun içinde kapımız bu şekilde. Bunu tabii ki değiştireceğiz. Şimdi, e, ben şu şekilde kapılar yapmayı daha çok seviyorum. İki kare içeri alarak, e, ve dışına, e, ya dört ya sekizlik bir tane çerçeve atayarak kapı yapmayı daha çok seviyorum. Böyle yaptığınız, yaptığımda bence daha güzel bir görüntü oluyor. Ee, bakalım bir iki üç dört, buradan da hemen şunu şuraya koyalım. Ve üstünü de kapatmamız gerekiyor. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Ha, şöyle şurayı da kapatabiliriz. Yapamadım sanırım. Buraya basmadığım halde oluşturdu. Neyse, tamam. Ee, şu şekilde bir yer oluşturduk. Şimdi buradan arama yerine ben buraya fence yazıyorum. Fence yazdığımız zaman bu tarz şeyler çıkıyor karşımıza veya metal yazarak daha geniş şeylere ulaşabilirsiniz. Ee, ben metalden hemen şuradan bir tane parmaklık seçmek istiyorum. Neredeydi? Tabi bulabilirsek. Yüksek ihtimal burada değil. Şunu alalım. Daha şöyle yaptık ama bu çok şey duruyor. O yüzden bunu fit dediğimizde nasıl bir görüntüsü oluyor? Böyle bir görüntüsü var. Ben beğenmedim bunu. Başka bir şey koyacağım. Koyabiliriz. Şunu koyalım mesela. Hmm.
Marklayalım ve küçültelim bunları. yüz elli yapalım. sıfır ve sıfır. Ha, şöyle bir şey oldu. Bunun dışına şimdi metalden bir tane kapak yapalım. Şu nasıl olur? Ne olmadı gibi. <clears throat> Bu kapıyı şimdi aşağı doğru açılabilecek şekilde yapacağız. E, bu tekstürler tabii ki sizin görüşünüze, size kalmış şeyler. Ben bunları kafadan sallayarak yapıyorum şu an. E, bu kapı yapmak için mesela ben buraya C T R L ve T'yi aynı anda basıyorum. Ve buraya func alt tire door yazıyorum. E, uyguladık. Şimdi buraya kapı yazıyoruz. Çünkü Türkçe karakterleri e, I, Ü, Ö falan o tarz karakterleri Hammer algılamıyor ve buraya eksi bir yazıyoruz. Eksi bir yazdığımızda kapımız bir kere açıldı mı, mesela butonla yapacağız bunu. Kapımız bir kere açıldı mı bir daha geri kapanmasın. E, bu başlangıçta açık mı olsun kapalı mı o muhabbet. E, move direction, bu ne tarafa gideceği. Biz buradan down'u seçiyoruz ve bu aşağı doğru gidecek. Sonra burada speed var. Speed de ne kadar hızlı açılacağı. Onlar zaten anlayabilirsiniz. Input, input değil, flex'e geliyoruz. Flex'te eğer e, mesela bu touch opens diyor, dokunduğunuzda açılmasını istiyorsanız touch opens. Use opens dediği şey E'ye bastığınızda açılması. Biz toggle yapacağız. Çünkü butonla açmak istiyoruz. Uygula dedik. Şimdi gördüğünüz gibi bu arkadaşımız bizim kapımız oldu. Şimdi aşağı doğru açılacak bastığımız zaman tuşa. Şimdi buraya bir tane tuş yapalım. Ha, şöyle şuraya bir tane tuş ekleyelim. Tabii ekleyebilirsem. Şöyle bir yer yapalım. Bunun üstüne bir tane daha blok koyalım. Blok da bizim butonumuz olsun. Şöyle bloğumuz oldu. Şimdi buna farklı bir şey atayabiliriz. Ben buna direkt bir tane yeşil atayım. Rastgele bir tane yeşili koyduk. Gördüğünüz gibi şu tarz bir şeyimiz oldu. Butonumuz oldu. Şimdi bu butona C T R L T yapıp tekrardan buraya buton yazıyoruz ve func butonu seçip Enter'a basıyoruz. Buna isim vermenize gerek yok. Ee, şunu bir yapmanızı öneririm. Onun dışında burada flex'e girip buradan use activate ve don't move'u işaretleyeceksiniz. Damage activate de diyebilirsiniz. Ee, hasar yediğinde bu buton e, aktif eder kapıyı. Şimdi bu kapımızın ismi bizim neydi? Aa, dur. Buga girdi ya.
Bir dakika, hemen ayarlayalım şunu. Save atalım ve kapatıp tekrardan açalım bunu. Şöyle. Save attık ve tekrardan açalım. Bu Hammer'ı bir kere açtığınız zaman eğer bunu compile edip bir daha kapatmazsınız bu şekilde e, bug'a girebiliyor. Şimdi tekrardan geldik. Şimdi kapımızın ismi kapıydı. Okey. Output'sa buradan ekle deyip buradan on pressed, yani E'ye basıldığında kapı arkadaşımız toggle olsun, yani tetiklensin. Uygula diyoruz. Eğer damage ile aktif olmasını istiyorsak on damage deyip buradan kapı ve toggle diyoruz ve şuradan damage activate aktif etmeyi unutmayın. Yani onun dışında başka bir şeyimiz yok. Hmm, şimdi bu kapı direkt olarak aşağı doğru açılacak. Ee, ondan sonra dönen kapı da yapabiliriz. Hemen onu da yapalım. Bu şekilde şunların hepsini alayım. Kenara taşıyayım. Bir tane daha olsun bundan. Ee, bunu daha farklı bir şey yapalım. Texture olarak böyle bir kapı yapalım ve fit diyelim. Hmm, bu ama tam istediğim gibi değil. Tam olmasını istiyoruz. Bu tarz bir şeyimiz var mı? Sanırım yok gibi. Doğru yazsak çıkar mı? Tamam, şunu koyalım direkt ve fit atalım buna. Yani gördüğünüz gibi, ama bu da saçma oldu. Neyse. Ya bu kapı dönerek açılacak, öyle düşünün. Texture'leri şu an önemsemeyelim. Tekrardan iki kere tıklayıp burada func door'un devamına alt tire rotating koyuyoruz. Buna da farklı bir isim koyup iki tane i'li kapı yazıyorum. Ee, uyguladık. Bu da aynı şekilde açıldığı zaman tuşa basıldığında tekrar kapanacak. Ee, bu ne tarafa doğru açılacağı, ileri veya geri. Ee, bunu test ede ede bulabilirsiniz. Bu her zaman aynı olmaz. Koyduğunuz yöne göre değişir. Test etmeniz gerekiyor. Ya da buradan X ve Y'yi seçebilirsiniz. Ee, şimdi toggle olarak açılacak. Evet. Ee, input yok bunda. Şunu hemen alalım. Bunu ikisini seçip copy ve paste yapıyorum. Ondan sonra bunların hem damage'ine hem press'ine bir tane daha i'li ekliyorum. Şimdi bu arkadaşım dönmeyecek çünkü istediğimiz şekilde durmuyor. Bu ortasında bir tane nokta var, yuvarlak var. Bu yuvarlağı buraya koyduğunuz zaman mesela buradan e, şu şekilde dönecek. Yani şöyle açılacak kapı ya da bu şekilde açılacak. Ama bu ya bu ya bu. Ona, ona emin olabilirsiniz. Yani şu tarafı sabit kalacak. Baloncuğu koyduğunuz yer sabit kalacak. Diğer tarafı dönecek. Bunun olayı bu. Bunu biraz daha küçük yapalım.
Tamam, şu şekilde yaptık. Ee, save atın buradan her sefer... Ah, yanlış tuşa bastım. Test iki. Save atın. Buraları da kesmeyeceğim yani. Buna şey yapamayız şimdi. Tamam, bu şekilde yaptık. Skybox'ı tekrardan ekleyelim. Hemen şu şekilde Skybox'ı ekledik. Tools'a gelip Make Hollow'dan burayı hollow yapıyoruz. Ve bunu seçip buradan Skybox texture'ımızı seçiyoruz. En aşağıda ve apply dedik. Tamamdır. Şimdi run map deyip bunu no rad'da çalıştırıyorum çünkü ışık eklemedim. Okey. Şimdi C S G O'muzu açabiliriz. Aslında bu şeyleri herkes araştırıp bulabilir. Başka haritalardan bakarak yapabilirsiniz. Bunlar kolay şeyler. En basitinden başlayarak anlatıyorum. Daha komplike şeylere daha sonraki videolarda gireceğim. Tekrardan buraya map test iki yazıyoruz. Test iki map'inin test iki map'ini bir kere açtığımız için tekrardan bizi oyundan atmayacak. Bir önceki videoda atmıştı çünkü. Şöyle, ha, spam koymadım mı? Evet, spam koymamışız. Spam koymazsanız böyle olur arkadaşlar. Tekrardan save atıp tekrardan map'i compile edeceğim. Tamam. Tekrardan buraya map test iki yazıyorum. Şimdi teröristi seçtik. Gördüğünüz gibi buraya geldik. Şimdi buna tıkladığımız zaman her iki kapı da açıldı. Gördüğünüz gibi bu arkadaşımız şuradan döndü. Bu arkadaşımız da aşağı doğru açıldı. Tekrardan E'ye bastık. Bir yukarı doğru kapandı. Bu da kapandı. Ee, damage'le aktif olması için tuş atamıştık. O da çalışıyor gördüğünüz gibi. Ee, ya butonla kapı yapmak bu kadar basit aslına bakarsınız. Oradaki flaglere bakarsınız. Mesela buna geldiğinde E bastığında açılabilir. Ya da buna geldiğinde E bastığında veya buna dokunduğunda açılabilir. Bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an butonla yapmayı ayarladım. Çünkü butonla yapma diğerlerine göre daha zor. Bu texture bug'ı için bunun üstüne no draw texture'ı koyabilirsiniz. Hammer'da şunun içine girerek buraya no draw texture'ı koymanız gerekiyor. Hatta onu da hemen yapalım, gösterelim size. Hiç zaman kaybetmeden şimdi buradan no draw texture'ını seçiyorum. Ee, buraya geliyorum. Ve buna sağ tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burası aynı kaldı ama üstünde texture'ümüz yok.
Ondan sonra mesela buna ben şey de ekleyeyim. Toggle. E'ye basınca açılsın veya dokunduğunda açılsın. Bunları da ekledim buna. Bakalım çalışacak mı? Tekrardan run map ve OK dedim. Tekrardan map test iki diyoruz. Tekrardan buraya girdik. Gördüğünüz gibi buradaki artık o texture bug'ımız yok, gözükmüyor. Bunu kapatabiliriz. Şimdi ben buna dokunduğumda bu açılıp kapanacak gördüğünüz gibi. Ya da E'ye bastığımda, şu an E'ye basıyorum. Bir daha E'ye bastım. Bakın dokunmadan E'ye basıyorum. Tekrardan E'ye bastım. Ee, bu şekilde kolaylıkla kapı yapabilirsiniz. Bu kapının boyutu size kalmış. Ee, bu döner kapıda şu koyduğum noktacıya dikkat edin. Şuraya koymuştum. Bu noktacık olmazsa e, map'iniz, yani map'inizde bu kapı garip hareketler yapar. Yani çalışmaz, yani dönmez. Yani şurada olduğu yerde böyle döner yani, anladınız mı? E, o yüzden bunu e, o baloncuğu koymayı unutmayın. Mesela ben buradaki o dediğim baloncuğu şuraya koymuş olsaydım bu kapının yapacağı hareket aynen şuydu. Kameraya bakın şu an. Şu hareketi yapacaktı, böyle olacaktı. Köşeye koyduğum için oradan dönmedi. Daha farklı. Ee, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.